Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün bir tane Dark Riddle videosuyla sizlerle birlikteyim. Ee, bu ikinci bölüm arkadaşlar. Bodrum bölümünü oynayacağım. Kanalıma abone olup video like atarsanız mutlu olurum. Şimdi geçelim arkadaşlar. Ben yine geçenki gibi Mabel'i alıyorum ve oyna diyorum. Evet arkadaşlar, Bodrum'da bize pense lazım olacak. Ben onu almayı unutmuşum. O yüzden şimdi alıp Allah hemen geldi. Ben penseyi alıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda penseyi aldım ve Bodrum'da oynamaya başlıyoruz. Komşu şu anda geldi. Biz direkt şunu şuraya okutalım arkadaşlar. Hemen açıldı. Şu boş boş malzeme yapmayalım. Ama dur, şu kapı altındaki koda bir bakmamız lazım. yedi bin dokuz yüz. yedi bin dokuz yüz bir de arkadaşlar. Şu dolaplarda ol, oğlum komşu geliyormuş. Komşu geliyormuş, bıraktı. Bu arada Mabel'i alamamışım. Olsun, sorun değil, kostüm önemli değil. Şunu alalım arkadaşlar. Bu bize lazım olacak. Evet, aldık. Allah. Geliyor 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 geliyor. Çık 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 çık. Geldi geldi. Yok abi. Yok. Şimdi hemen kaçmam lazım. Bas bas, açıl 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 açıldı. Hayır hayır. Yandık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda tekrardan başladık. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Şu an komşu geliyor. Allah hayır, vurma vurma vurma. Ben şunu direkt bir durdurayım. Tamam. Daha o hiç ateş edemeyecek arkadaşlar. O da ateş edemeyecek. Şimdi yeşil kart. Yeşil kart şimdi lazım olacak arkadaşlar. Yeşil kart. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurasını penseyle kestik. Pense de artık hiç lazım değil. Penseyi atalım. Yeşil kartı da atalım. Evet arkadaşlar. Şimdi e, şuradaki kapıyı açacağız. Şuradan kolu çevirip. Şurada pil de varmış, alalım. Lazım olur. Kolu çevirelim. Çevir çevir çevir. Açıldı mı? Açılmadı.
Bu açıyor mu bakalım? Açmıyor. Ne oluyor lan? He tamam, bu açacak. Bu mavi açıyor. Gördüğünüz gibi açtı arkadaşlar. Evet. Şu anda bizim az önce elektrikleri kestik. Oradan arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi vanayla Like anahtarı mı ne? Bunu almamız lazım. Ay alamadım. Şimdi aldım. Vanayı da aldım. Önce vana lazım olacak. Şimdi gelelim şuraya. Şimdi burada bekleyeceğiz. Bunu bekleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi vanamızı alacağız. Durdu mu? Az kalmış. Evet. Evet arkadaşlar, gel bakalım buraya. Dursana. Heh. Vanayı aldık. Şimdi arkadaşlar vanayı bu sefer de buraya tak takıyoruz. O zamana kadar da ben şu kartımı alayım. Bu da bize bayağı lazım olacak. Vanaya artık gerek yok. Ne kadar kolay geçtik lan Bodrum'u. Çok az kaldı ha. Gel bakayım buraya asansör. Evet arkadaşlar, şu anda komşu geldiğini sanıyor. Ama gelemiyor. Ama geliyor. Gerçekten geliyorsa yuh artık. Şimdi arkadaşlar şu anahtarı kır, kırmızı olanı şuraya bam. Buraya takıyoruz. Evet taktık. Şimdi ne yapmamız lazım? Bu mavi yerden tekrar geçmemiz lazım. Ve şu anahtarı alıyoruz. Geliyoruz, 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 geliyoruz. Şuradan arkadaşlar bu anahtarı aktive edeceğiz. Taktık. Yapıştır. Bam. Evet arkadaşlar bu kadar. Şimdi de mor mor şeyi basıyoruz ve anahtarımız aktive oluyor. Mekanizma artık çalışmıyor diyor. Geliyorum, geliyorum.
Ve bunu buraya bam yapıştır. Güzelce çevir. Ve arkadaşlar bu gördüğünüz kırmızı butona basıyoruz. Bastığımız anda portal açılıyor. Bakın. Ne oldu? Dur dur çekme beni. Allah. Bu beni yine yapacağını yaptı. Ben gidiyorum abi. Evet arkadaşlar, bir Dark Riddle bölümünün daha sonuna geldik. Şu anda Bodrum bölümünde geçtik. Gördüğünüz gibi komşumuz orada bekliyor. Yanında da burada bakın. Şurada şu an tam noktanın olduğu yerde bir tane yengeçe benzer bir böcek var. Şu an görüyor musunuz bilmiyorum ama. Evet. Bu videonun da sonuna geliyoruz. Kanalıma abone olup video like atarsanız mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.